Evet arkadaşlar, ben boylu boyunca bu şekilde dolanarak şöyle bakın 4 tur 4 tur yaptım. Şimdi bu sırada tabii ki baklavaları da yapmaya devam ettim. Bu sırada paça kısmı, çatı kısmından, pantolonumuzun çatı kısmından şey yapacağız, eksiltme yapacağız. Onu göstereceğim size. Bu kısımlar hep düz örgü biliyorsunuz. Yer belirleyicim hala duruyor benim burada. Burası başlangıç ve bitiş noktamızdı. Şimdi şuradaki arttırma yaptığımız kısma gelene kadar örgümüzü normal rutin bir şekilde örüp gelelim arkadaşlar. Evet, başlangıç noktamızdan itibaren normal örerek buraya kadar, diğer arttırma yaptığımız çatı kısmına gelene kadar ördüm arkadaşlar. Şimdi burada biliyorsunuz şu 3 ilmek, şuradaki 3 ilmek artırma yaptığımız ilmekti. İki paça arasında artırma yaptığımız ilmekti. Bu 3 ilmeğe gelmeden önceki 2 ilmek, şöyle şurası, bunu ikisini bir alarak eksilteceğiz arkadaşlar. Şöyle yapalım yine. Bunu eksilttik. Artırma yaptığımız o çatı arasındaki 3 ilmeği örüyoruz. Ve onun yanındaki 2 ilmeği de eksiltiyoruz. Yani her iki paçadan birer eksiltmiş oluyoruz böylelikle. Evet, bunu da bu şekilde örerek eksiltme işlemimizi yaptık. Sonra yine başlangıç noktamıza kadar normal bir şekilde baklavamıza sadık kalarak örgümüzü başlangıç noktamıza kadar öreceğiz. Arkadaşlar bu işlemi, yani bu eksiltme işlemini belirli aralıklarla yapacağız. Yani şöyle diyelim. Şimdi burada eksiltme yaptık. 3 tur hiçbir şey yapmadan normal baklavalarımıza sadık kalarak normal 3 tur öreceğiz. Başlangıç noktamızı baz alarak 3 tur öreceğiz. Dördüncü turda yine eksiltme yapacağız. Sonra tekrar 3 tur öreceğiz. Dördüncü turda bir daha eksiltme yapacağız. Bir daha 3 tur öreceğiz. Bir daha eksiltme yapacağız. Bunu belirli uzunluğa gelene kadar bu eksiltmeyi bu şekilde devam edeceğiz. Sayısı benim tahminim 5 eksiltme yapsak yeterli olacak gibi geliyor bana toplamda. Yani 10 ilmek eksiltmiş olsak yeterli olacak. Bunu bu şekilde şimdi bu eksiltmeyi tamamladık. 3 tur atalım, bir daha gelelim, bir daha göstereyim ben size eksiltmeyi.
Evet arkadaşlar, ben 3 tur attım. Şöyle göstereyim hemen. Şurası biliyorsunuz eksiltme yaptığım yer. Hemen şuradan bakın. 1, 2, 3. 3 tur atmış oldum. Tekrar başlangıç noktasına geldim. Şimdi arkadaşlar şey de söyleyeyim, merak edenler olur mutlaka. İki paçayı birleştirdikten sonra ve bu çatılarda arttırma, üçer tane arttırma yaptıktan sonra misinalı şişimde benim toplam 140 tane ilmek oldu. İlk eksiltmeyi yaptıktan sonra şurada biliyorsunuz iki tane eksiltme yaptık. İlk eksiltmeden sonra da şu an 138 ilmek var şişimde. Dediğim gibi 3 tur attım. Şimdi buraya kadar geleceğim. Başlangıç noktamızdan tekrar buraya kadar geleceğim. Ve burada birer tane daha sağdan ve soldan eksiltme yapacağız. Evet, başlangıç noktamdan tekrar diğer çatıma kadar geldim. Eksiltme yapacak olduğumuz yere kadar. Şimdi hemen bakalım. Zaten yerini belli ediyor kendisi. Şu ortadaki ilmek bizim, şu ortadaki 3 ilmek bizim artırma yaptığımız ilmek. Onun sağından ve solundan eksiltme yapıyoruz bildiğiniz gibi. Şimdi bir tane, hatta iki tane daha örüyorum. Evet. Şimdi eksiltme yaptığımız yer burası ve onun önündeki ilmek, ikisini birlikte örüyorum, eksiltiyorum. 3 tane ortadaki ilmeği örüyorum. Tekrar diğer eksiltmeme geldim. İkisini birlikte alıp burayı da eksiltiyorum. Bu eksiltmelerle birlikte de şu an şişimde toplam 136 tane ilmek olmuş oldu. Ve bu şekilde sıra sonuna kadar gidiyorum. Yine 3 tur atacağız arkadaşlar. Bu eksiltmeden sonra da 3 tur atıp bir eksiltme daha yapacağız. Dediğim gibi toplam 5 kere bu işlemi yapmamız uygun olacak diye düşünüyorum. Ben şuraya kadar geleyim, şu baklavayı da anlattım ama bir daha göstereyim. Biliyorsunuz örgüyü üst kısımdan itibaren paçaları birbirine ekledikten itibaren hep düz tarafından örüyoruz. Misinaya taktığımız için yuvarlak olarak hep düz tarafını örüyoruz. Hiç arkaya dönmedik. O yüzden baklavanın bir sırasında baklavayı eksiltip arttırıp modelini kurarken diğer sırada sanki tersi örüyormuşuz gibi ama düzden hiçbir işlem yapmadan gidiyoruz. Burası normalde örgümüzün ters tarafı olması gereken yer. Bakın bir önceki sırada şöyle ilmek almışız ve baklavayı eksiltmişiz. Bu sırada normalde ters tarafımızın olması gerekiyordu.
Ama dediğim gibi yuvarlak ördüğümüz için düzden örüyoruz. Ve burada da hepsini düz örerek bu şekilde ilerliyoruz. Yani bir sıramızda baklavanın modelini kurarken diğer sıramızda bütün ilmekleri düz örüp geçiyoruz arkadaşlar. Evet, dediğim gibi eksiltmemi yaptım. 3 tur daha atıp diğer eksiltmemizi yapacağız. Evet, tekrar 3 tur attım ben. Şöyle 1, 2, 3 tur attım. Eksiltme kısmına geldim. Bir daha eksiltme yapıyoruz burada. Şu eksilttiğimiz ilmek ve önündeki ilmek ikisini bir alıyorum. Aradaki 3 ilmeği örüyorum. Tekrar buradaki eksiltme yaptığım ilmek ve yanındaki ilmeğin ikisini bir alıyorum. Evet, bu şekilde 3. eksiltmemizi de yaptık arkadaşlar. 1, 2 ve 3. 3. eksiltmemizi de yaptık. Toplam bu şekilde 5 eksiltme yaparak bir bakalım nasıl olacağını. Aralarında üçer tur olacak eksiltmelerin aralarında. Toplam 5 tane eksiltme yapıp tekrar gelelim arkadaşlar. Başlangıç noktamız burası. Baklavalara sadık kalarak <clears throat> toplam üçer tur aralarla 5 eksiltme yapıp gelelim. Evet, tekrar eksiltme noktasına geldik. 1, 2, şöyle 1, 2, 3, 4, 5. eksiltmeyi yapacağız arkadaşlar. Hemen 5. eksiltmemi yapıyorum. Aradaki 3 ilmeğimi örüyorum. Şurada bir eksiltme daha yapıyorum. Böylelikle eksiltmeyi tamamlamış olduk. 3 tur arayla toplamda 5 kere eksiltme yapmış olduk arkadaşlar. Bundan sonra hiçbir eksiltme işlemi yapmadan düz bir şekilde pantolonumuzu lastik kısmına kadar, gerekli uzunluğa gelene kadar öreceğiz. Ben onu da şöyle hemen şuraya bir yapayım. Evet. Bu şekilde burası eksiltme yaptığımız çatı kısmı. Burası pantolonumuzun ön kısmı olacak arkadaşlar. Burası biliyorsunuz başlangıç ve bitiş noktamız. Yerimiz belli. Şimdi buradan sonra ben Lastik kısmına kadar düz bir şekilde hiçbir eksiltme yapmadan devam edeceğim. Aynı baklavalara sadık kalarak devam edeceğim. Yeterli uzunluğa geldiğinde de lastiği başlayacağız. Biraz yapalım arkadaşlar. Yaklaşık bir toplamda buradan itibaren 16, 17, 18 santim kadar bir yapalım. Ondan sonra bakalım yeterli uzunluğa gelip gelmediğine karar verelim. Kaç tane baklavamız olacağını da. Sanırım bir 7 tane, şöyle bir sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6.'yı yapıyorum. 7.'yi bitirip bir buluşalım. Ondan sonrasına bakarız arkadaşlar. 7. baklavayı bitirip bir buluşalım. Evet arkadaşlar, ben modelime sadık kalarak, kenardaki baklava desenime sadık kalarak buradaki eksiltmeleri bitirdikten sonra düz bir şekilde pantolonumun üst kısmını tamamladım. Hemen ölçelim isterseniz kaç santim olduğuna bir bakalım. 7. baklavamı aynı söylediğim gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. baklavamı bitirdikten sonra hemen ölçüyorum. <clears throat> Şu başlangıç noktamızı baz alıyorum. 16,5, 17'ye yakın olmuş arkadaşlar benimki. 17 santime yakın olmuş. Şimdi bir sırada ben baklavadan sonra düz gittim. Bu sıramızda lastik işlemi yapacağız arkadaşlar. Şuradan çıkaralım. Eksiltmelerle birlikte tabii ki ilmek sayımız da azaldığı için misinalı şişimiz döndürmekte zorlanıyoruz. Dediğim gibi benimki 80 santim çünkü 60 santim olanlar rahat bir şekilde örebilir. 1 metre veya 80 santim olanlar biraz zorlanacaktır. Şimdi bir düz bir ters lastiğimize başlayalım arkadaşlar. Bir düz bir ters. Bu şekilde yerimiz belli zaten. Buradaki sıra başlangıcımıza kadar bir düz bir ters örüp gelelim.
Ben sıra başına kadar geldim. Bir düz bir ters lastik yaparak arkadaşlar düzle başlamıştım gördüğünüz gibi ve benim ilmek sayım denk geldi. Aynı bu şekilde yaptığınızda sizinki de denk gelecek. Tersle bitirmiş oldum. Yani sıramız hiç bozulmadı. Şimdi bu lastiği tekrar şurada hemen göstereyim. Biliyorsunuz yani arkayı çevirme yok. Sürekli düz tarafta öreceğiz. O yüzden şöyle hemen bir iki tane göstereceğim. Şöyle çıkaralım. Şişi rahatlatıyorum arkadaşlar oradan misinayı çıkararak. Şimdi düzün üzerine düz, tersin üzerine ters. Yani sıramız, ilmeklerimiz hiç değişmeyecek. Hep aynı şekilde düzün üzerine düz, tersin üzerine ters yaparak lastiğimizi, bakın hemen belli oluyor. Lastiğimizi oluşturacağız arkadaşlar. Lastiği biraz uzun bir şekilde yapıp gelelim. Çünkü lastiğimizi daha sonra ikiye katlayacağız. Biraz uzun yapacağız o yüzden. Burada sadece lastik kısmında bir düz bir ters işlemimizi yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben lastik kısmını tamamladım. Toplamda şuradaki başakları saydım ve 22 sıra yapmış oldum. Şimdi bunu kesme işlemini yapacağız. Ama normal bir şekilde kesmeyeceğim. Ben buraya birleştirerek, yani şu şekilde ikiye katlayarak keseceğim. Hani normalde bu şekilde kesip sonra iğneyle dikebilirsiniz buraya ama böylesi daha güzel ve daha esnek olacak. O yüzden size bunu da göstereyim hemen. Şimdi ne yapacağız burada? Şu ilk ilmeğimiz düz ilmekti. Hemen onun karşısına gelen ters ilmeğimiz. En baştakini şöyle göstereyim. Bunu daha önce <clears throat> patiklerde de kullanmıştık biliyorsunuz. Karşısına gelen şuradaki, şöyle alayım, pardon biraz zor oluyor böyle çekerken ama bakın ters ilmek, hemen başlangıçtaki bir tane oradan çıkarıp buraya birleştireceğiz. İkisini birlikte öreceğim. Bu şekilde. Sonra sırada ters ilmeğimiz var. Arkadan baktığımız zaman bu ilmek düz. Şu ipi alayım. Görmeniz kolay olsun. Arkadan baktığımızda bu ilmeğimiz düz. Düz ilmeğin hemen tepesindeki, yani başlangıcındaki şuradaki Şuradaki ilmeği çıkaracağız. Şöyle. İpi arkaya alalım. Evet. Bunu da şişimize takıp ikisini birlikte örelim arkadaşlar. Şimdi ilk ördüğümüzü üzerinden atlatalım ve böylelikle ilk kesmemizi yapmış olalım. Şimdi buradan bakınca düz, buradan bakınca ters ilmeğimiz. Hemen onun karşısına gelen şu ilmeği, bakın şuradaki ilmeği, pardon, şuradaki ilmeği alacağız ve geçireceğiz. Şişimize takacağız. İkisini birlikte öreceğiz. Buradaki ilmeği üzerinden atlatıp ikinci kesmemizi yapmış olacağız. Hemen diğerini yapıyorum. Ters ilmeğimiz, buradan bakınca düz ilmeğimiz. Hemen başlangıcındaki şu ilmeği, bakın hemen ucundaki şu ilmeği alıp şişime takıyorum. İkisini birlikte örüyorum ve üzerinden atlatıyorum. Bakın kesme işlemini yapmış olduk. Aynı anda da lastik beyaz kısmımızı ikiye katlamış olduk. Bir tane daha göstereyim arkadaşlar. Şimdi bu defaki ilmeğimiz önden bakınca düz, arkadan bakınca ters. Hemen bakıyoruz. Şuradaki diğerini çektiğimiz için tabii bu arada sıkışmış oluyor. Şöyle şişimizin yardımıyla onu alıp örecek olduğumuz şişimize takıyoruz. İkisini birlikte örüyoruz ve bir öncekini üzerinden atlatıyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde sıra sonuna kadar yapacağız. Hem kesme işlemimizi hem de lastik kısmını ikiye katlama işlemimizi yapmış olacağız. Ben son bir defa bir daha göstereyim. Şimdi burada şöyle bakalım. Önden bakınca ters ama bu tarafta düz olan ilmeğimiz. Bakın arada sıkışmış oluyor zaten. Bu sıkışmış olan ilmeği çıkarıyorum aradan. Tam başlangıcındaki ilmeği şişime takıyorum. İkisini birlikte örüyorum ve bir öncekinin üzerinden atlatıyorum. Bu kadar arkadaşlar. Sıra sonuna kadar bunu bitirelim. Kesme işlemimizi yapalım. Sonra pantolonumuzun dikim işlemini yapacağız. Evet, son birkaç tane yine birlikte yapalım istiyorum. Hemen bakalım. Burada düz taraf, burada ters olan ilmek alıyoruz. İkisini birlikte örüp diğer ilmeği üstüne geçiyoruz. Önde ters, arkada Düz olan ilmek şöyle şurasından alıyoruz. İkisini birlikte örüp diğer ilmeği üzerinden geçiriyoruz. Önde düz, arkada ters olan şu ilmeği alıyoruz. İkisini bir örüyoruz. Yani düzle tersi, tersle düzü birleştiriyoruz arkadaşlar. Bunu şaşırmazsak hiçbir sorun yaşamadan birleştirme ve kesme işlemini yapmış oluruz. Hiçbir şekilde kayma olmaz. Düz, önde düz, arkada ters olan ilmeği ikisini bir alacağız yani. Ve kesme işlemini yapacağız. Şimdi önde ters, arkada düz olan ilmeğin hemen başındaki ilmek. Son iki tane önde düz, arkada ters. En son ilmeğimiz önde ters, arkada şöyle bakın düz ilmek. Hemen alalım. Ve böylelikle kesme işlemini bitirmiş olacağız. Buradan bir kere şöyle sıkılaştırıp ipimi keseceğim. Evet, bu ipi de araya sıkıştırırız arkadaşlar. Şimdi bakalım hemen pantolonumuza. Şuradaki ipimi çıkarayım. Evet. Gördüğünüz gibi gayet esnek oldu. Zaten içinden bağ yapmak için bir ip geçireceğiz. Şöyle şu şekilde çok tatlı bir pantolonumuz oldu. Şimdi arkadaşlar şuralardan birkaç dikiş işlemini de göstereyim size. Şurada fazla ipim vardı benim. Bunu kullanacağım ilk olarak. Şöyle açayım arasını. İğnemizi alalım. Bir iki tane nasıl dikeceğimi de göstereceğim size. Şurayı düzlemem gerekiyor, pardon.
Evet. Şu şekilde. Şimdi biliyorsunuz bu kenarını haroşa kenar olarak bırakmıştık. Pantolonumuzun başlangıcından bitimine kadar. Şimdi ilk olarak hemen şöyle yakın tutayım. Şuraya ilk sıraya hemen ipimizi sabitliyoruz. Evet. Şimdi ilk haroşadan başlayarak bu şekilde evet dikiyoruz. Bir buradan alıyoruz arkadaşlar. Bir buradan iğneyi çıkarıyoruz. Bir buradaki çıkıntıdan alıyoruz. Bir buradakinden. Bu şekilde bir buradan, bir buradan. Sırayla bir sağdakinden bir soldakinden alarak, umarım görünüyordur. Bir buradaki çıkıntıdan, bir buradaki çıkıntıdan bakın. Bu şekilde pantolonumuzu dikeceğiz arkadaşlar. Sırayla. Bir buradan alıyoruz. Bir buradan alıyoruz. Bir buradan alıyoruz. Bir buradan alıyoruz. Evet, bu şekilde pantolonumuzu bitirene kadar dikelim. Evet. Bir tane daha göstereyim. Şöyle yakın göstereyim. Bir buradakine batıyoruz. Bir hemen onun karşısındakine. Bakın. Ve sıkılaştırıyoruz. Bu şekilde dikeceğiz. Evet, pantolonumun lastik bel kısmını yaptım. Dikiş işlemini tamamladım arkadaşlar. Şu şekilde. Bir de tabii ki beli için şöyle hazırladım ben.
Böyle ipi burarak yaptım. Farklı bir kordon yapma teknikleri de var biliyorsunuz. İsterseniz o şekilde de yapabilirsiniz. İsterseniz böyle burarak da yapabilirsiniz. Şimdi ben bir filkete yardımıyla bunu pantolonumuzun beline geçireceğim arkadaşlar. Yerini şu şekilde belirleyebiliriz. Eksiltme yaptığımız yere baz alarak şöyle şuradaki hemen ters ilmekten bu şekilde battaniyemizin iç kısmından, lastiğimiz çift katlıydı biliyorsunuz. İç kısmından filkete yardımıyla ben bu kordonu geçiriyorum. Evet, tekrar buradaki kesme yerimi baz alıyorum. Onun hizasındaki şurası düz ilmek, hemen ters ilmekten yine filketemle kordonu çıkarıyorum. Evet, bu şekilde bunu bebeğinizin belinin ölçüsüne gelecek şekilde sıktırıp gevşek bırakıp istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Şu uç kısımlarını da keselim. Bir saniye. Uç kısımlarını da keselim. Püskül oluşturalım. Evet. Gayet şık, çok güzel bir bebek pantolonu elde ettik. Bunu ister kız bebeklerinize, ister erkek bebeklerinize çok güzel, çok tatlış bir şekilde giydirebilirsiniz. Buralarına ben bunu kız bebek için hazırladığım için buralarına rokoko işlemi yapacağım arkadaşlar. Tercih tamamen size kalmış. İster bu şekilde sade bırakırsınız, ister işleme yaparsınız. Nasıl istiyorsanız öyle yaparsınız. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup bildirim ziline de basarsanız yeni gelen videolardan haberdar olursunuz. Hepinize şimdiden kolay gelsin diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Ellerinize sağlık.